Gelsene oğlum. Geldim baba geldim. Lan yerine düş. Ne gördün yanına anlat. Seni gördüm. Bir de Acun Ilıcalı'yı. Kim? Yemek yiyordu baba. Korsanlar mı yiyordu? Baba gerizekalı mısın? Kim yiyordu? Sen yiyordu baba. Güzel güzel ne demişler? Parasını it yakasında bit yer. Anlamadım. Lan sus 2 dakika müdür görüneyim dedim. Bum buli bum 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 buli bum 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 buli bum bum. Polat sana hediye getiririz. Erkek adam kendisi alır. Ejderha savaşçısı kim olacak acaba? Ejderha hocam. Lan sus. Merak etme, ben kulaklarım çok iyi duyuyor. Yaşasın. Evet, şimdi bakalım kim olacak. Gelin bakalım muhteşem beşli. İşte bu kadar, izleyin. Dinle, dinle. Kaka kokuyor. Lan susun 2 dakika. Ejderha savaşçısı sensin. Hocam pardon pardon. Sensin lan ejderha savaşçısı. Lan kehil beni diyor. Hocam yanlış adam seçtiniz. Karnı bizim iki katmış zaten. Lan filmi seçtim ben. Hocam burada bak bir tane mahkum var. O da Demir. Biz de tam 1000 kişiyiz. Para nereden geliyor dersen buradaki herkes mecburi kalıyor. Yenge hepsini kovmuş yerden. Refik Usta yanlışlıkla kırdım. Sus lan. Sen ejderha. Hocam niye cacık olayım ki? Hepiniz büyüksünüz. Osman senden başka. Küçümseme kimseyi. Nokta da küçüktür ama bitirir cümle. Hocam Allah aşkına ne diyorsunuz ya? Ne Merhaba ben Leylek. Bekarım ben. Sen terk ettin. Biz leyleklerde biraz şerefsizlik vardı da. Hocam sen turnasın. Leyleğim öyle hissediyorum. Hocam sen turnasın turna. Ama biraz şerefsiz bir turna. Tamam mı? Ejderha savaşçı. Hemen yerime geçmişsin.
Hadi.
Pardon hocam yanlışlıkla. Bir söz vardır. Hocam yanlış şey seçtiniz. Öyle mi? Bak böyle bir söz vardır. Dün artık tarih, yarın bir bilmece, bugün ise sana bir hediyedir. Türkiye'de değilsen tabii. Ateşli dönemlerinde Shifu Demir'i buldu. Sormadı anası babası kim. Hemen onu eğitmeye başladı. Ona kung fu öğretti. Ama sondan sonra o delirdi ve sürgün edildi. Şimdi totosuna kibrit değmiş at gibi koşuyor. Hocam Demir geliyor. Hayda. Ne yapacağız şimdi? Ulan Refik bana bir karı bulamadın ha. Ne karısı hocam? Ben Demir'le savaşacak kadar mal mıyım oğlum? Hadi bana müsaade.
Hocam bırak, bütün mahalleye toplayalım, saldıralım la. Olmaz. Demir hepimizi gazoz kapağı yapar. Hocam ben demirle yenemem. Yenersin. Seni eğiteceğim. Savaşacağız. Hocam Kara Murat izledim de neden çıkıyoruz şimdi biz buraya? Erkek olmak istiyor musun? Hayır yani evet evet. O zaman ben seni yapacağım. Saldırın lan. Ustam affedersiniz. Onu bana verecek misin? Evet. Hocam yok yok lan bunun için hiçbir şey. Hocam sen beline yaprak mı çekiyorsun?